Günlerdir, haftalardır yataktan çıkamıyorum. O her gün arıyor ama konuşmuyorum. O kadar halsiz, o kadar yorgunum ki. Süreyya artık dayanamayıp kalkıp geldi. İyi de oldu. Kardeşimi çok özlemişim. Telefon nöbetini Süreyya devralıyor. Ablacığım, bu adam çok acı çekiyor. Buna 3 gün içinde ikna oldum diyor. Gülengül onun köyde olduğunu söyledi. Zeytinyağı fabrikasını kuracakmış. Demek meşhur hayalini gerçekleştirmeye karar vermiş. Allah'tan Süreyya burada. Yanımda olması bana kuvvet katıyor. Yataktan çıkıp atölyeye gitmeye başladım yeniden. Ama çarşıya inmiyorum. Onu görmeye dayanamam. Bugün Süreyya çarşıdan gelip hıçkırarak ağlamaya başladı. Şaşırdım kaldım. Ablacığım affet beni diye hıçkırıyordu. Israrlarına dayanamamış, buluşmuşlar. Tabii Hüsmen'in de parmağı var bu işte. Çok acı çekiyor ablacığım, seni çok seviyor. Çok mutsuz dedi. Kulaklarımı tıkadım. Bunları duymak istemiyorum. Ya Rabbim, bu acı ne zaman bitecek?
Ne oluyor lan burada?
Çık dışarı. Çık.
Kapatamazsınız bu yolu. Kapattırmam. Ulan bunların hepsi senin başının altından çıkıyor.
Sana çık diyorum. Çık. Burası özel mülkiyet. Çık dışarı.
Bunların hesabını sormaz mıyım sana ben ha?
Çık. Aferin aslanlarım, çalışın.
Efendim? Yoldayım, Selçuk'tan dönüyorum. Ne? Yolu mu kapatmış? Anladım. Anne ben hallederim. Tamam halledeceğim dedim.
Cevo? Ne? Yolumu kapattınız. Ana! Yandık. Yandık ki ne yandık.
Hemen bir bardak su getir. Kahve de yapın Nigar Hanım'a.
Tabii.
Açmıyor mu gene?
Açmıyor efendim.
Hemen kaymakamı ara.
Merhaba.
Niye geldin?
Öğlen gidiyorum. Gitmeden seni görmek istedim.
Tamam, gördün.
Deniz!
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Asıl siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Haneye tecavüz, adam dövme, tehdit, zorbalık, kaba kuvvet, sahtekarlık, ayak oyunları.
Ne diyorsun sen? Saçmalama.
Hop bir dakika, sesini yükseltme.
Sen kim oluyorsun? Nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim?
Bu işe karışma. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Burayı asla satmayacağım. Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Yolu hemen aç. Bu kadar insanı mağdur etmeye hakkın yok. Sat satma beni hiç ilgilendirmez. Ne yaparsan yap. Ama yolu hemen aç.
Deniz! Neler oluyor? Seni bu durumda bırakıp gidemem.
Git buradan. Bu benim meselem. Seni bir daha görmek istemiyorum.
ATV YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.